Ölü için yas tutanların sesli ağlamasının ölüye zararı var mıdır? Evet vardır. Bağıra çağıra ağlamak, dövüne dövüne ağıt yakmak günahtır. Ve ölü bundan azap görür. Canı yanar. Niye? Halbuki ölünün günahı değil o. Yaşayanların suçu. Yani Cenab-ı Hak şöyle kardeşlerim, bir sahur programı öncesi bir misafir seyirci sormuştu, hatırlıyorum. 17 yaşında kızı ölmüş kanserden. Sahur programına gelmişti bir bayan anne kardeşimiz. Dedi ki hocam dayanamıyorum. Çok böyle yani işte kaç ay olmuşsa çok ağlıyorum. Her gün mezarına gidiyorum. Sonra işte saçımı başımı yolduğum oluyor bazen dayanamayınca. Çok seviyordum çünkü kızımı. Hakikaten 17 yaşında da bir kız çocuğunun ölmesi acı bir şey, zor bir imtihan. Allah kimsenin başına vermesin. Allah böyle bir musibete, başına böyle acı haller gelen kardeşlerimize de Allah dayanma gücü versin. Zor, zor yani. Buradan söylemekle olmaz. Ama kardeşlerim, o kardeşimize şunu söyledim. Bakın, evet evladınızdır, insanın yüreği yanar, insanın içi acır. Ama Allah kendinden çok kimsenin sevilmesini istemez. Bir Müslüman en çok kimi sevecek? Allah'ı sevecek. Bizi yaratan Allah. O kızım diye kucağına aldığın yavrunu sana evlat olarak veren Allah. Onun saçını sarı yapan Allah, gözünü mavi yapan Allah, kahverengi yapan Allah. Onu sana sevdiren, içine o muhabbeti, o yakınlığı veren Allah. Bütün bunları veren Allah olduğu halde. Mesela bu şuna benzer. Benzetmek gibi olmasın, aman yanlış anlaşılmasın. Çocuğunuz bir bebeği çok seviyor. Siz baba olarak o bebeği aldınız. Çocuk bebeği mi çok sevmesi lazım yoksa o bebeği ona alan babasını mı çok sevmesi lazım? Tabii ki babasını sevecek. Bebeği de sever insan. Çocuk sever, çocuk kısmı. Ama yaş ilerleyip akıl baliğ olduğunda anlar ki bana o bebeği almak için gece gündüz gidip fabrikalarda nöbetçilik yapan, ağır işlerin altında çalışan, çimentoları kamyonlardan indirip çalışan babam bana işte istediğimi alıyordu, elbisemi alıyordu, ayakkabı alıyordu. İnsan anasını babasını çok sever. Anayı babayı sevdiğinden daha çok sevmeli bir Müslüman, Allah'ı sevmeli. Dolayısıyla Allah'tan fazla kimse sevilmez.
Öldü, babam öldü. Tabii ki Allah 3 gün insanın demek ki idrakı, aklı, melekeleri 3 gün ağır travma yaşayabilir. Çünkü taziye 3 gündür. İslam'da başsağlığı dilemek 3 gündür. 3 günden sonra başsağlığı dilenmez İslam'da. Niye? Kardeşlerim, onun acısının canlı kalmasını sağlarsınız. Ona artık normal insan muamelesi yapacaksınız. Yoksa o hep o ölünün acısıyla kalır. Eğer arkadaşsan, eğer komşuysan, eğer akrabaysan onu 3 gün içinde ziyaret edeceksin. Sen gitme, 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 hiç umursama. 3 ay sonra memlekete gidince ya Mehmet 3 ay önce baban öldüydü, başın sağ olsun. Hadi git şuradan. Üç kağıtçı seni. Öyle iş olur mu? Öyle olmaz. Önüne geldi, denk geldin. Ya senin de emmin ölmüşü değil mi? Başın sağ olsun. Öyle olmaz. Demeyin bunu. Demeyelim. Değerli kardeşlerim, ölünün taziyesi 3 gündür diyor Peygamberimiz. Ölünün taziyesi. Niye? O kardeşimiz de yeniden dünyasına dönmeli. İbadetlerine dönmeli, işine dönmeli, ailesine dönmeli. Dolayısıyla ölüyle ölünmez. Ölüm Allah'ın dünyada verdiği bir ağır imtihandır. Ona 3 gün boyunca gözümüzden yaş dökülebilir. Hatırladığınızda onun güzel halleri, onun size yaptığı iyilikleri, o güzel geçirdiğiniz günler, o günleri düşünüp insan gözlerinden yaş dökülerek ağlayabilir. Böyle hüngür hüngür ağlayabilir. 6 ay sonra da ağlayabilir. Ama dövüne dövüne ağıt yakamaz. Yavrum nereden sen öldüydün, sıra sana mı geldiydi, başka kimse yok muydu? Böyle şeyler haramdır, günahtır. Ölüye azap olur. Ölü bundan azap görür, acı görür. Onun için ölüye yas tutarken bağırıp çağırarak ağıt tutulmaz. 3 günden fazla değerli kardeşlerim taziyede bulunulmaz.